Merhaba arkadaşlar, bugün size iki bin yirmi dört model Toyota C H R için kilometre sayacı engelleyici cihazını tanıtmak istiyorum. Birlikte monte edeceğiz, tüm detaylardan geçeceğiz ve bence bu cihazı kendi aracınıza da monte edebileceksiniz. Hadi başlayalım. Engelleyici cihaz, hız göstergesi panelinin arkasında ana kabloların bulunduğu yere kurulmalıdır. Bu nedenle önce hız göstergesinin etrafındaki plastik kapağı çıkarın. Daha sonra bu tornavida yardımıyla hız göstergesi panelinin dört vidasını sökün ve hız göstergesini çıkarın. Ardından arkasında hız göstergesinin ana kablolarını göreceğiz. Cihazımızı şu şekilde bağlıyoruz. Üzerinde siyah yazan fişi hız göstergesinin siyah başlı kablosuna bağlayın. Ve üzerinde beyaz yazan fişi hız göstergesinin beyaz başlı kablosuna bağlayın. Engelleyici cihazın diğer tarafındaki fişleri hız göstergesi paneline bağlayın. Bu arada fişler orijinaldir ve mükemmel uyum sağlar. Eğer cihaz başarılı bir şekilde kurulursa kırmızı bir ışık yanacaktır. Her şey yolunda demektir. Işık kontrol kolunu dört kez çekerek veya daha kolay olarak uygulamamız sayesinde doğrudan akıllı telefonunuzdan kolayca etkinleştirebiliriz. Uygulamayı açtıktan sonra Bluetooth erişimi verin ve kilometre sayacı engelleyiciyi arayacaktır. Ardından hız belirlemek için G P S erişimi verin. Ayarlardan kilometreyi mile veya tam tersini dönüştürebilirsiniz. Ardından aracınızın orijinal hızını girin. Bizim durumumuzda bu üç bin yedi yüz elli kilometredir. Cihaza herhangi bir isim de verebilirsiniz. Bluetooth moduna geçin. Hepsi bu kadar. Mod biri seçelim ve test sürüşüne başlayalım. Görüyor musunuz? Aracın kilometre göstergesi hiç kilometre saymıyor. Gerçek kilometre yalnızca uygulamada kayıtlı. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Size iyi şanslar dilerim. Herhangi bir sorunuz olursa süper kilometre filter nokta com adresinden bize ulaşın ve arkadaş olalım.